Vermez.
Kemal, Kemal, Kemal.
Yarın gelseniz beyefendi, yarın gelseydiniz.
Orospu çocuğu asansörde kaldım, anasını siktiğim.
Ya arabayla mı yanaşacaktın evin önüne?
Oğlum terbiyesizlik yapma ya. Lan asansörde kaldım, asansörde kaldım. Cidden
Amına kodumun çocuğu. Bir şu an
Arabayı asansöre
asansörde kaldım.
bak bak.
koyarsan böyle olur. Amına koyduğum.
Lan asansörde kaldım, anasını siktiğim.
Sen arabayı niye asansöre koydun?
Araba
Evet
Araba <laughs>
asansörü bu Tokyo Drift'teki malak milak
Lan oğlum asansörde kilitli kaldım.
diye eve çıkarmaya çalışıyor.
Lan kilitli kaldım.
Malak milak u.
Yağmur.
Arabaların döndüğü asansör değil mi bu? Araba asansörü o.
Bir modifiyeli Şahin alayım ananı sikeceğim senin Jrokes.
Malak milak u.
O salak
Malak milak u.
Bak bir modifiyeli Şahin alayım ananı sikeceğim senin, bekle sen.
mısınız?
Arkadaşlar bir kameralar açılsın o zaman inceden. Bir şu kameraları bir görelim.
Lan asansörde kaldım diyorum.
Kemal.
Üstümü giyip geliyorum.
Niye inanmıyorsunuz?
Bekle bekle.
Oğlum
Bu arada bir şey diyeceğim.
Baba ben üstümü falan giymiyorum abi ben.
inanıyorlar Jrokes. Diyorlar ki nasıl giymiyorsun? Neyle çıkacaksın?
Ben de çıplağım amına koyayım
Çıplak çıplak açacağım kamerayı amına
Açın
hadi.
koyayım.
amına koyayım. Bugün tam gel amına koyayım.
Gel amına koyayım.
Kemal soyun amına koyayım.
Kemal bir şey diyeceğim.
Soyun amına koyayım.
Sen benim arabamı bugün niye havluyla sürdün lan?
<laughs> Oğlum dıştan yeni çıktım, araba geldim aldım gel dedin.
Bak bak amına koyduğumdaki şeye bak. Duştan geri çıkmış. Terlik de değil ha. Ev terliği, havlu, Mercedes'in böyle anahtarına basıyor.
Evet. <laughs> Dur dur. Açayım mı story'yi, dur.
Ulan sizin gibi vasıfsızlar o arabayı sürüyor. <laughs> Ulan var ya.
Dur story. Bugünkü storylerimi bir tekrar ediyoruz arkadaşlar.
Yemin ediyorum abla benim gibi dans ediyor bak, yemin ederim.
Önüne bassana lan. Kardeşim kusura bakma, dalgınım biraz ya.
10 numara bu.
Sana diyor.
Şu arkadaki benim değil mi?
Bir de umursamıyor şuna bari.
Lan sen var ya Twitch olmasa alışveriş sepeti sürüyordun ha şimdi.
Oğlum Twitch linki var da.
Oo!
<laughs> Oo kardeşim bu nasıl bir bakış ha?
Oo!
Bu nasıl böyle inceden Merso nasıl bakıyor öyle? Bize bir açıkla bakalım yani.
Baba göz kıstı.
CLA değil arkadaşlar, CLA değil. Lan sen var ya Twitch olmasa alışveriş sepeti sürüyordun ha şimdi.
Konuşulacak. Baba bunların hepsi konuşulacak. Rahat olun. Bunların hepsi konuşulacak.
Araba, öncelikle şunu söyleyelim. Araba emanet değil. Jrokes kardeşim yeni aldı. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Allah kaza bela vermesin. Allah tekere taş değdirmesin diyelim
Eyvallah.
Amin kardeşim.
baştan.
Hemen öndeki soruları yanıtlayayım mı?
Ondan sonra
Öndeki soruları yanıtlayayım.
yo, onlara kamera açık olacak. Onlara yüzünü göreceğiz yani.
Tamam baba. Tamam baba.
Tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra linci.
Çıplak olacağım ama onun da haberin olsun.
Tamam çıplak ol. Bugün çıplaksın sen. Kral çıplak. Tamam mı?
He, kral çıplak.
<laughs> Bacım. Bu ne oğlum? Bir kere şu konsol ne? Yani bu arabanın 2020 olduğunu niye gözümüze sokuyorsun bu story'de? Önemli olan bu.
Oracı sen çekiyorsun story'yi. <laughs> Manyağa bak amına koyayım. Adamı sıçratıyor bir de.
<laughs> Oğlum.
Yalnız.
<laughs>
Ya şu tipe bak, ananı avradını.
Koştum, yoruldum, düştüm.
Adam daha yeni almış, kaç mı kilometre, 80 kilometre yapmış gelmiş arabayla yanlayıverdim ya jrokes. Tabii ki de trafiğe kapalı alanda.
Hayır benim anlamadığım otomatik arabayı nasıl yanlattın amına koyayım.
Kanka o ESP'yi kapıyorsun, uçuyor araba ama güzel yanlıyor bak.
Hayır, benim Mercedes'le muhabbetimi de açar mısın?
Hangisi aşkım? Ha sen tamam açacağım.
Hakim.
Dur dur açacağım. Bir şey değil mi jrokes? Atıyor da göte ha.
Sen de beni ya ne?
Geri benim değil mi amına koyayım? Böyle koyarım ha, ne diyebilir ki?
Oğlum duştan çıktım öyle şey.
Park edişe bak amına.
Arabayı Ferit çıkamasın diye şöyle önüne koydum. Park ettim direkt girip çıkamam.
Baba bu park yeri de, bu park yerine böyle niye park ettik bu arabayı sen?
<laughs> Aynen arkadaki de Ferit'in. Dur Özge'nin story'i açayım bir de.
Bir tane zaten.
Attığım story yüzünden orospu damgası yiyorum ya.
Hey. Aşkım sen böyle storyleri nasıl yapıyorsun?
Oha lan.
Ben de aynı fotoğraf çekiyorum. Ben de böyle güzel olmuyor mesela.
Mesela ben o askını çekeyim geleyim mi mesela?
Kabala be. Mesela sen şu bir askıyla çeksene aynı şöyle bir.
Bak geleyim. Bak bir dakikayı çekiyorum. Bekle.
<laughs> Tamam. Onu bir story atsana. Ayrı böyle bir şey yapıyor ya. Hani böyle bir
Boxer'ı kaldır lan Eray.
Biliyoruz kardeşim.
Boxer'ı kaldır.
Burada
enteresan.
Hey Mercedes.
sen uyuyordun.
Heh bu.
Hey Mercedes.
Sizi dinliyorum.
Ambiyans ışığını kırmızı yap.
Tamam, rengi değiştiriyorum.
Sağ ol kardeşim.
Baba bu nedir ya? Baba o nedir ya?
İşte yeni kankim Mercedes'li takılmacılar.
Yani bu ney bu? Kit mi bu ya? Yani konuşan arabam bu yani. Ney bu anladın mı?
<chuckles>
Neymiş ya?
Teknoloji.
Jrokes ağlıyor mu lan sen?
Oğuzhan bir şey soracağım. Siz asansörde kalmadınız mı?
Asansörde kaldı.
Kaldı.
Aşkım arabayı eve çıkarmaya çalışmış. <laughs> Asansörde tremi.
Kemal keyfe baksana be.
Kapıdan
Hey Mercedes.
Hayır bak, sevgilinle asansörde kaldın.
geçmedi.
Çok romantik değil mi? Niye bu kadar dert ettiniz? Yani arabandan
Eray.
Yani Roma
bahsediyorum.
<laughs> Benimkine bak amına koyayım.
ya amına koyayım.
<laughs> Ya bu ne?
Şu kilodu kaldıraydın. Kilodu kaldıraydın bari kilodu.
Özge'nin attığı şu story'e bak.
Bir de benimki.
<laughs>
<laughs>
Bak nasıl düzenli. Benimkine bak, çorap kokuyor amına koyayım.
<laughs> Biraz öğren bak. Filtresiz çekmeyeceksin bir kere. <chuckles>
Sen beyaz kilot mu giyiyorsun lan?
Gerizekalı, tanga giyiyoruz biz Çağrı'yla. Ne olmuş?
Lan oğlum neye güldün? Ya yaylanıyor oğlum beyaz kilot.
Neye güldün? Allah Allah.
<laughs>
Üçgen külot göte yapışmıyor amına koyayım.
Aşkım bu arada 100.000 olmana 200 kişi kalmış ha.
Ya işte chat'i takip
Vallahi 100.000 oluyor ha.
Ya chat bu ne abi?
etmiyor ki.
Vallahi 100.000 oluyor.
Ben ama çamaşır sepetinin sağ tarafını çekmedim Kemal kızar diye. <chuckles> Onun
<laughs> Oğlum bu Çağrı var ya bak gidecek bir daha gelmeyecek yayınlara amına koyayım. Hayat şu an güzel böyle iyi yani bir an. <laughs> Selinkidi bir şey diyeceğim.
Bira içiyorum moruk. Kadıköy.
Selinkidil'le tanıştıralım bu Çağrı'yı.
Çağrı yemin ediyorum bundan 5 sene önce Kadıköy'e inmiyorsa ben götüm bak.
Sarhoş amına koyayım.
Arabayla Kadıköy'e iniyordu bu kesin.
<laughs>
Hayır benim anlamadığım Çağrı bugün takas geliyor mu yazdı Instagram'dan amına koyayım.
Bomonti.
Bir şey diyeceğim. Bugün jrokes dün şeyle konuşuyor. Akrabasıyla konuşuyor. Jrokes bir şey olmaz değil mi anlatsam?
Ne oğlum zaten fiyatı söyleyeceğiz ki.
Evet doğru cevap.
<laughs> Ama o bak sana o şeyi söylemeni istiyorum.
Bu efsaneydi. Bak.
O tam onu yansıt bize. Onu tam RP'sini yap bize.
Birebir o konuşmayı yapıyorum, tamam mı? Jrokes hoparlörde akrabasıyla konuşuyor. Şöyle dedi. Akrabası dedi ki hayırlı uğurlu olsun, arabanın modeli ne ya dedi. Jrokes dedi ki 350 bin lira.
<laughs> Ama bak modeli söylemiyor.
Adam lan model sordu, adam
₺350.000.
Adam ne diyor model amına koydu.
fiyatını söylüyor.
<laughs>
Sonra da çaktırmadan diyor ki he model mi abi pardon diyor. A200 diyor.
<laughs> Adamın morali bozuldu ya amına koyayım
Ezgi sen anlat.
Bana Bak şimdi biliyorsunuz ki benim doğum günüme çok az kaldı.
duyunca.
4 Haziran. Jrokes da bana hediye almış, tamam mı? Diyor ki sana manyak bir şey aldım. Erkenden vereyim mi falan. Sipariş etmiş internetten. İlan ama aldığı şey yani şey kaldırılmış sayfa. Ne deniyor ona? İlan değil de
Bitmiş
İlan işte.
işte.
stok. Son stoğu ben almıştım işte.
Bitmiş, stoğu bitirmiş aynen. Açmış fiyatı gösteriyor. Aha 3000 liraya aldım bak diye.
Oha bir şey diyeceğim bir dakika.
Sonra bak ne aldığını göstermiyor, fiyatı gösteriyor.
Bak Kemal'in dediği bir dakika. Kemal'in dediği doğruydu. Kemal'in dediği doğruydu ama Özgü şu an ya yanlışlık yapıyor. Kemal anlatır mısın? Arkadaşını savunur musun burada?
Ya şöyle oldu aslında. Jrokes yani sipariş etti ya. Hani onu göstermek istedi. Tam tıkladı. İlandan kaldırıldı deyince parası gözüktü.
Baba fiyatı da 50 puntoyla yazmışlar.
Ama bak <laughs> ama evet sadece bana 3000.00 TL yazıyor.
Ne yapayım yani?
Onu pardon dolar.
<laughs>
Benim masa üstüne bak amına
Ya
TL değil o dolar.
koyayım.
her şeyi söyleme ya. Her şeyi söyleme ya.
<chuckles> Sen bu ara zenginsin.
Kardeşim hype, hoş geldin kardeşim Çağrı'cığım.
Gitti ki para. Kemal ayın 15'ine kadar bir 3000 lira ateşlesene lan bana.
<laughs>
Allah aşkına.
Hadi hadi kameralar çekin hadi.
Kemal. Neyse ya.
Ha, ne oldu lan?
Yok bir şey. Yok bir şey kanka.
<laughs> Ne oldu, sen bir foto atmışsın. Sen bunu attın, bir şey diyecektin.
Neyi beceremedin amma?
Yok. Yok lan yanlış şey attım amına koyayım. Olmadı ya.
Bu niye Thanos Eray yazıyor?
Benim genel olarak şey var.
Şu fotoğraf ne? Şunu bir atsana, merak ettim.
Orası bu ne şey Ruhi Çenet videosu mu çekiyor? Ne ayrıntılı giriyorsun öyle? Manyağa bak. Hadi gel kamera aç ya. Deli midir nedir amına koyayım.
Aç şunu, en son attım, aç, yanlış attım.
Baba soran olmuş bu arada. Arkadaşlar %50 kredi, gerisi nakit.
<laughs>
Heh bu.
Senin ananı sikeyim ya. <laughs>
Ben deminki hikâyeyi anlatınca komik
Ne oldu lan?
Gerisi nakit diyor.
olmamış.
Ne aşkım?
Ben anlatınca komik olmuyor.
Bana salsan çok güzel anlatacaktım ben.
Keşke sen anlat. Sen dedin anlat diye.
He doğru olsun ama böyle böyle.
Niye dedin?
Vallahi diyorum böyle böyle gelişir.
<chuckles> Gelişir mi?
Yani ben boş zamanlarında YouTube'da Elraen'ı izliyorum mesela.
Anlatamıyorum.
Nasıl böyle hani bir yerden bir yere bağlıyor. O arayı yakalamaya çalışıyorum.
Eyvallah arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de Ramus PUBG izliyorum kanka.
Sağ olun.
<laughs> Sende de Ramos PUBG.
Sağ olun. Kamera ayarlandı mı?
Ramus PUBG izliyorum.
Oğlum Ali neye hazırlanıyor? Düğüne mi hazırlanıyor ya?
Ha Ali yayınlarda aynen yayınlardan önce bir giyiniyor falan böyle.
O öyle kanka. İki kız düşüreyim filan.
Tabi tabi.
Eyvallah küçük rakım. Teşekkür ediyorum kardeşim.
Şimdi benim girişe bak, aç Kemal görüntülü aramayı.
Two Face eyvallah.
Dur ne özelden şey yapalım.
Eyvallah chat, sağ olun canlar.
Tamam abi Allah.
Eray bir <laughs> tane ayarlasana.
Ailemiz için aldık oğlum bunu.
Kanka ben siksen açmam, ben dokunmam öyle şeye.
Kemal bu arada bak bir şey diyeceğim. Ailemiz için aldığımız söyleyin yani. Bundan sonra böyle Maltepe, Çengelköy yakınlarında araba lazım olursa
Ha, oraları kardeşim.
Amına koyayım.
bana DM atın ama sadece atın yani. Başka bir şey yapmayın.
Ailemiz ailemiz diyorum, parayı sen yiyorsun orospu çocuğu hadi bak şimdi.
Şey <laughs> abi nedene gidiyorum, evde zeytin yok diyor.
<laughs>
Bu ne lan?
Geldi mi burayı terk ederim ben. O kim bu beyaz çıktı diyen gelsin yanıma. Nerede o? O beyaz çıktı diyen yanıma gelsin. Bu beyaz değil abi. Bu beyaz değil. Bu karpuz beyaz değil. Tadına bile bakabilirsen bunu. Bu karpuz bile beyaz değil. Bu karpuz. Abi beyaz değil. Ha bu karpuz beyaz değil.
<laughs> Geri kapatıyorum.
Karpuz budur. Ha. Beyaz değil bu karpuz.
<laughs> Amcanın suratı karpuzdan daha kırmızı demiş. <laughs> Harbiden.
Beyaz olan yanıma geçtik diye beyaz çıkarttı ya direkt.
Baksana.
Kemal bir şey atıyorum sana.
<laughs>
Al. Şunu da izle. Bu Kemal bak.
Arkadaşlar ismini söyleyemedim, şey yapamadım. Tekrar hoş geldiniz. Ya bu da. Evet, Harbor. Dayı bugün seni sert sert pompalayacağım. Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. Hasbunallahu vel yevmil vekil, hasbunallahu vel yevmil vekil, hasbunallahu vel yevmil vekil. Evet arkadaşlar biraz kızdım, özür dilerim.
Bu siz küfür edince ben.
Aynen. Biz küfürlü konuşunca Özge değil mi harbiden?
Ya benim Twitter'ın altı katman amına koyayım. Ne oluyor ya?
Oğlum bizim harbiden çok alakasız tweetler gel.
Niye öyle Kemal amına koyayım?
Bilmiyorum ki. Gel amına koyayım.
Çünkü götten yazmışsın. Orospu çocuğu götten diye tweet
Lan
Kanka ben bir şey lan düzgün bir şey yazıyorum mesela.
atmışsın. Adam ne yazmış?
harbi o da aynı yani.
Her şey de öyle oğlum benim. Her şey de öyle bak.
Bir tane daha bir şey atayım mı?
Bak yine arabayı gördüm ananı sikim ya.
Bak attım.
Düşünsenize tam korona bitti derken Çinliler korona S Plus çıkarmışlar.
Çağrı Discord'a niye gelmiyor? Sevmiyor oğlum, Çağrı muhabbet adamı.
Kemal ben de attım, baksana ona be Twitter'a.
Sonuç Sonuç. Sonuç
Orospu, beni kim attı oraya?
Şeyden dolayı.
<laughs> Böyle laf dinle işte diyor.
Bu odadayız diye. Bu odaya kimse giremiyor ya.
Kanka manyak olursun bak. Ciddi söylüyorum.
Ben arada bir chat'e reklam atabilir miyim aşkım?
Nasıl bu odaya kimse giremiyor?
Kanka EDRP özel odada
Çekin aşağı.
Chat son 200 lütfen.
açmışsın yayını.
Arkadaşlar son 200 Özge'yi bir takip edelim. Kız 100.000 olacak. Son 200. Hadi bakalım serisinden 100.000 özel çekilişi. He? Haftaya da bir çekiliş ayarlıyoruz. Okey mi?
Ne veriyorsun 100.000 özel?
Bilgisayar kasası.
O.
Ho.
Bilgisayar kasası seti. Bir bak. Bilgisayar kasası, monitör, klavye, mouse.
Görüyorsunuz. Arkadaşlarım son 200, başka da bir şey istemiyorum zaten. 100 olayım öyle 3 olsun.
Bir şey diyeceğim Özge.
Haftaya Özge'nin şeyden çekelim.
Efendim canım.
Sen az önce asansörde kalmışsınız Yağmur.
Vermeyen diyor. Lan yalan. Lan bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Konuş.
Ben
Kemal sen Twitter'da ne açtın?
Bir duyalım. Bir duyalım arkadaşı.
kanka
Heh.
tövbe tövbe ya.
Şeyin Yağmur'un klostrofobisi vardı, ondan kötü oldu kız.
Yoksa romantik miydi?
Ben romantikleştirdim ortamı direkt orada zaten.
Bence tatlı.
Bum, ne yaptın?
Kemal ben de asansörde kalsaydın
Çok. Bak aynen şöyle dedim. Çok çok ölürüz aşkım, bir şey olmaz dedim yani.
Aşkım ben seninle direkt asansörde kalsam ne yapardım biliyor musun?
Ne yapardın?
Bak öncelikle şu şarkıyı açardım, tamam. Telefondan direkt telefonum
Kanka.
Eyvah
şimdi
Ne açacak? Acaba ne
Tufan eyvah.
Çekmiyor.
açacak ya?
Çekmiyor.
çekmiyor mu?
Çekmiyor.
Wireless çekiyor.
Çekmiyor.
La gerizekalı, evinin içinde asansör.
Lan.